Selamlar sevgili YouTube, Kayı İmparatorluğu yeni partına hoş geldiniz. Ee, burada artık fethedeceğimiz devlet de kalmadı. Üzerimize bir Haçlı seferi de düzenlendi. Bütün bunlara rağmen hala ayaktayız. Hala ayaktayız, hala ayaktayız. Yıkamadılar bizi. O yüzden artık şuradaki e, Kudüs'e, Mudüs'e falana filana bir girmek istiyorum abi ben. Artık başlayalım. Hadi bakalım. Bir şey merak ediyorum lan. İnşa ediliyor. Bak Mescid-i Haram var burada Mekke'de. İyi. Yıkabilir miyim diye baktım da. <laughs> Yıkılmıyormuş. O zaman şuradaki ekonomi binalarını açmıştık. Onları yükseltelim arkadaşlar. Oyun dedim acaba o serbestliği de tanıyor mu? O kadar da değil dedi oyun. Şuradaki binalarımızı yükseltelim biz de, ne yapalım? Oh tertemiz. O üniversite varmış burada Bağdat'ta. Ulan bak bir zamanlar ne kadar gelişmiş yerlermiş buralar ya. Anasını sikmişler şimdi. Bağdat falan suratına tükürülecek yer değil diye bakıyoruz ama bir zamanların medeniyetinin beşiği yani. Bu Dakuka bende miydi ya? Bendeymiş. Harika. Evet, geliştirdik bu bölgeleri de. Şimdi Kudüs seferi. Aa, kimmiş? Casusbaşı Sultan Gamze hedefinde akrabam Ceylan olan komplolar kuruyormuş. Gamze ne yapıyorsun sen ya? Zindana atın lan. Bu ne yapıyor? on üç bin kişiyle geldi buraya. Dostum. Sen Türk'le boy ölçüşemeyeceğini mi zannediyorsun? Ne zannediyorsun anlamadım. Sevgili oğlum çocuğum. Of, oğlum da çok iyi oldu ya Melikşah. Evet, girelim bakalım.
Yani örgütleşme falan da kuruyorlar da çok da işe yarayacak şeyler değil onlar be kanka. Artık bu devlet yıkılmaz. Şu devlet aliyeye bir baksana ya. Aa, Orta Asya'ya kadar toprağımız var, <laughs> anasını satayım ya. Bir şey diyeceğim. Benim burada bir Karakurum toprağım ha burada. Bak ben burada ne zamandır bir şey kurmadım ha. Kerait mi? Abi Kerait değil. Kerait olmamalı burası ya. <clears throat> Oh, kervansaray kuruluyormuş. Kervansaray kuralım. Evet, Kudüs'ü de alıyoruz. Az kaldı. Yine birini hapse attık. Yine bir zina olayı. Evet, şimdi Kudüs Krallığı'nı aldık. Da. Bu kim burada? Atabey Börü. Lan bir şey diyeceğim, ben yanlış krallığı mı aldım? Aa, yok. Bunlar Kudüs Krallığı'nın Akka toprağı varmış bunlarda. Tamam. Okey kanka. Lan ben yanlış yeri işgal ettim zannettim ya. Şu Akka neresi? Akka nereye bağlı? Ha. Tamam. Akka Beyliği sende kalsın kanka. Seni Kudüs Kralı yapacağım çünkü. Evet Muzaffereddin. <laughs> Sıra sende kanka. Müsait Melikliği. Aynen. Orayı ben bir alayım senden. Düzenli toprak almak istiyorum çünkü. Topraklarımın düzenli durmasını istiyorum. Siz de benim önümde burada bir engel olarak duruyorsunuz. Allah'ın Arapları. Gel gel. Hop. G G. Vay be. Ulan ne büyük devlet kurduk be. otuz bin kişi daha geliyor. Gelsin bakalım. Biz de o sırada toprakları teker teker alalım. kırk beş bin kişi geliyor.
İyi. Lan hile gibi devlet olduk yemin ediyorum ya. Tamam baba. Buluşlarda neler var? Plaka zırhı öğreniyoruz. İlk doğan hakkı da var. Ee, tıt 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 tıt. Kraliyet cephaneliği. Aynen bunu alalım. <clears throat> Devam devam devam. Büyük tapınak dediğim Mescid-i Aksa değil mi ya? Fetüs Sahra var burada. Evet baba, burayı da aldık. Uygundur. Ters et. Ee, şimdi Ürdün Atabey'i bu abimize bu Kudüs Krallığı ünvanını vereceğiz. Kudüs Düklüğü artık her ne olursa. Ee, neymiş mesela? Old Jordan Düklüğü diye bir düklük varmış. Filistin Düklüğü. Ee, onların dışında da başka bir düklüğümüz yok. Tamam, şimdi buraya yeni birini mi oturtsak acaba? Yoksa şu Ürdün Atabey'ine mi versek? Ürdün Atabey'ine verelim bu bölgeyi. Bak şurası, tamam mı? Filistin Atabeyliği senin. Bu topraklar senin kardeşim. Tertemiz. Tertemiz. Şimdi Isaid'den çok küçük bir bölge kaldı. Ee, Muzaffereddin'i tamamen gönderdik buradan. Isaid Emirliği'ni de bir sağlam temizleyip ya vasallık falan alabiliyor muyuz ya? Yok abi, gelmiyor adam. İnanılmaz ya. Ulan ne baş eğmez adammışsınız siz arkadaş. Ee, kanka o zaman biz sana geliyoruz ya. Şu Epir despotluğunu almak istiyorum senden Bizans. Hop koyalım şuraya. Düzenli askerler topla. Savaşta fidye önermiyorlar bize. Yine birini hapse attık. Evet. Gel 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 gel. Gel. Hayır, geliyordum biraz önce.
Ordu bölündü. İki cephede de dövdük. <laughs> Bir şey diyeceğim. Benim oğlanı biz evlendirdik mi? Yok, evlendirmemişiz. Ha varmış. Eşi varmış. Tamam. Evlendirmişiz. Ee, bir şey diyeceğim. Niye naibi var onun? Onu anlayamadım açıkçası. Naibi nereden acaba kaldırabilirim? Hop, Paşinyan'ı hallettik. Şuraya devam edelim. <clears throat> Oha. Yeni bir achievement da geldi. En az on kültüre sahip bir medeniyet yönetin. İyi. Yapıyoruz bu işi ha. YouTube. Bizans'a ne zamandır dalmadıydık ya. Şunları dövmeyi özlemiştim hakikaten. Hanedan mirası da gelmiş. <laughs> En keyiflisi de bunları dövmek. Oğlum da kaç dil biliyor bu arada. İskitçeyi öğrendi, Rumcayı öğrendi, Macarcayı öğrendi. Birisi de hapiste doğurup duruyor. Kim bu? Çorpan Hanesi, Çorpan Düklüğü. Ee, yok abi, hiç öyle bir şey yok. Çorpan Hanesi bilmiyorum. Neredesiniz sizi bilemiyorum ama. Çorpan Düklüğü. Sizi de çorpacağım. Sıra size de gelecek. Nikiti mi? <laughs> Nikiti Çarlığı diye çarlık kurmuşlar ya. <laughs> Şaka mısınız ya? Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? Taşak mı geçiyorsunuz? Ay. Gel gel kanka, huzurum açık. Artık göklerin efendisiyim ben. Hop G G. Uygundur baba. Şimdik. Bakalım bu bölgeyi kime versek? Yunan bölgesini de ele geçirdik. Bey Yunus. Hmm, güzel bir birine benziyor. Bey Yunus. Panjgur Beyliği, Kar Beyliği, Turan Beyliği. Doğan daha iyi gibi. Doğan'a verelim burayı. Doğan Kayı'ya.
Bence Doğan Kayı daha güzel götürür. Ama ilk önce şurada gasp edilecek ünvanları falanları filanları alalım abi. Hah, Epir Düklüğü falan filan. Kanka bunlar sizin işinize yaramaz ya. Bunlar yaramayacak sizin işinize. Siz verin onları bana. Kefalonya Düklüğü. Burası nerede? Ha, şuradaki alan. Perm. Perm de mi burada? Mugelli Krallığı, Volga Ural İmparatorluğu. Ha yok, bu kuzeyde. Tamam, kuzeyi şimdilik boş ver, dur. E, bu bölge başka kimde vardı? Selanik Sultanlığı vardı. Benim hanedan Sultan Baturay'da. E, bunun bir tane kızı olmuş. Prens Aslan. E, buna da verebilirim. Bu bölgeyi oğluma da verebilirim. Şu an bilemedim ya. Şuraları da alıp bu arada Ege'yi de bir Türk Gölü haline getirelim. Ama tabii burada e, büyük düşünür Süleyman Demirel'in de sözünü hatırlamak lazım. Kendisi Ege bir Türk Gölü değildir demişti. E, Ege bir Yunan Gölü de değildir demişti. Nitekim Ege göl değil demişti. Onu da unutmamak gerekiyor tabii. Oğlum yavruma veriyorum ben bu bölgeleri ya. Buranın en sağlam lordu bu olsun. Üh! Aferin evladım. Bakalım şimdi sıra kimde? Büyük Moravya İmparatorluğu'na girebiliriz. Aa, Büyük Moravya İmparatorluğu'na girebiliriz. Ya şurayı çok bıraktık ya. Bak Ertan Beyliği. Oh, bizim hanedan çok güzel. Sen kimle savaş halindesin? Kimseyle savaş halinde değilsin. Ee, peki ne durumdasın? kırk dokuz bin askerim var. E, savaşsana oğlum birileriyle. Bu ne? Sıçtın mı saraya? Bok bu. Kokuşmuş saray mı? O sıçmış saraya. Hediye göndereyim bari ben buna. Bu ama ilk koyduğumuz adam değil bu, değil mi? Evet evet. Bunun babasıydı ilk koyduğumuz. Saim. Aynen. İlk bu vardı burada. Şimdi bu geçti onun yerine. Saygın Sultan Ertan. Kendisiyle mesela ittifak kurabilsek aslında şahane olabilir. İttifak kursak muhtemelen burada kimseden tırsmayacak abi. Bam güm dalacak herif buraya. Bundan falan yoksa niye korksun abi?
Evet, şimdi Beside, ah, ateşkesteyiz değil mi? Bajdan Sultanlığı mı? Lan siz yine mi devlet kurdunuz? Siz ne biçim bir hanesiniz ya? Öldür öldür bitmedi herifler. Neyse kursunlar. Buralara çok inmeyeceğim zaten de. Buralarda çok işim yok. Bence bir Moravya'ya dalalım abi artık. Bir zamanı geldi Moravya'nın. Böyle Büyük Moravya Krallığı. Kutsal Savaşı. Bence bir dalalım. Anlamadım. Nasıl yani? Bana karşı mı savunuyor? Oğlum bura benim toprağım. Şaka mı lan bu? Lan bu benim vasalım bu. Aa, lavuğa gel hele. İyi bakalım. İyi bakalım. Hadi bakalım o zaman. Bu arada bunlara bütün orduyu toplamamız gerekebilir. yüz yirmi bin kişilik orduları var. Ya da e, mesela... Of. Kanka gelsene. Saygın Sultan Ertan sen de gelsene. Sizi öylesine çağırdım bu arada. Kıl tüyü adamları siz temizleyin diye çağırdım. Ordu çıkartmak istemiyorum çünkü. Yani çok işiniz olmayacak yani. Gerekirse ben çıkartırım orduyu, alırız yani. Yanlış tıkladım. Koz kazandı üzerimde. <clears throat> Boşu boşuna koz verdik herife. Geliyor. Geliyorlar. Bu yüz bin kişiyi bu arada tutamaz. Alıp kaçar mısın lan? Vallahi aldı kaçtı. Bir şey diyeceğim. Daha toplamasın ya. Lan bunların da hangi birini nasıl iptal edeceğim ki arkadaş?
Buradan tek tek iptal edeceğiz. Ne yapalım? Bunun kolay bir yolu var mı ki acaba? Hani bu kadar milis yeter. Zaten bütün düzenli ordu toplu halde bekliyor. O yüzden bu kadar milise gerek yok gibi geliyor bana. Yürüyün bakalım üzerlerine şimdi. Bak yüz yirmi bin kişi kaldı geride. Görüyor musun? Tamam abi artık toplamayın orduyu ya. Ah. Tamam devam baba. Üzerlerine devam. Büyük Moravya İmparatorluğu falan filan hiçbir şey bırakmayacağız hadi. Nereye kaçıyorsunuz lan dağın etrafından dolanıp? Hmm, garip bir savaş oluyor. Bu ordu burayı alıp yukarıya yetişmeli yoksa savaşı kaybedeceğiz. Çok güzel. Hemen baba hemen buraya. Gir. Lan gir. Girdi ama yok. Yine de yenildik galiba. Sağlam orduları varmış. Sağlam orduları varmış abi. Go. Aslında çok rahat alacağımız bir ordu da karşı tarafın ordusu. Hemen bir saray hekimi bulmamız lazım. Panzi gelsen böyle. Şimdi bitiririz. Aynen şimdi tamam.
Güzel. Gönder bizim düzenli orduyu. Bunlara bir şekil yapan olursa bu arkadaki girer. Bak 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 geliyor bak. Lavuğa bak hele. Sen niye toplanamadın hala? Toplanın bari siz de şuralara falan gidin ha. Oh. Oh ne daldık be. G G babacım. Evet. Evet. Büyük Moravya İmparatorluğu'nu da almış bulunuyoruz. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım ya? Şu ünvanları da gasp edelim. Bakalım burada var mı başka ünvan? Onları da alalım. Visegard. Bior. Buraları da Temes. Temes, Temes, Temes. <laughs> Somogi. Bunlar hep Büyük Moravya'nın içinde. Transkarpatya. Nitra. Ee, Bihar. Bihar da mı burada? Bihar Düklüğün. Aynen. Ee, Peçenek tabii ki burada değil. Evet şimdiki. Burada ufak bir... Aa, ufak değil. Galicia Volhynia Krallığı. İsimleri değişti adamların. Büyük Moravya Krallığı'nı biz alınca adamların ismi değişti. Şimdi buraya kimi koysam? Bak benim oğlanın mesela çocuğu mocuğu var mı? Var. Kız torun ama. Kızı olmuş.
Artık burayı da buna veremem ya. Bir şey diyeceğim. Şu karı bana aynen. Seni unutmadım lan. Gel buraya. Aynen öyle kanka. Senin de ünvanını aldık. Burada Tor'da. Ha. Bu kim? Korunmuş ünvan sözleşmesi. Ne? Korunmuş mu? Korunmuyorsun artık. Vallahi hiç umurumda olmaz yerim. Hiç umurumda olmaz kanka. Siz burada böyle başıboş kaldınız diye götünüz kalktı herhalde sizin biraz. Sizi bir temizleyelim. Sen necisin ablacığım? Dur. Sen hapse düşmemişsin. O yüzden seninkini feshetmeyelim şimdilik. Birkaç kişi kalsın ya. Birkaç kişi feshetmemize gerek yok. Ama şu kim mesela? Bu da Mobier. Şu diğer adamlar ayaklanan adamlar hep bana bunlar. Bunların ünvanlarını feshedeceğim abi. Evet şimdik. altmış dört tane toprak var elimde. <laughs> Burası ne şeyiydi? İmparatorluğuydu. Macaristan Sultanlığıydı burası değil mi? Aynen. Buraya bir Macar sultanı koyalım ya. Sağlam bir adam koyalım şuraya bak. Başlayalım birine vermeye. Kime verelim burayı? Doğan Kayı. Buraya sağlam bir asker verelim abi. Dukak. Bizim haneden değil mi bu? Aynen. Umur. Hmm, Umur hem daha genç. Umur'u verelim buraya. Çok toprak vereceğiz ama şu an Umur'a. Bir dakika. Arada bir şey kaynadı. Heh, şimdi açıldı. Burasının hepsini verdik mi? Verdik. Macaristan Sultanlığı haricinde verdik kendisine. Gel bakalım buralar şimdi. Lan bir kişiye daha mı ayırsam acaba bu bölgeyi? Bak şöyle yapayım. Aynen Transkarpatya burası değil. Ee, Bihar galiba değil mi? Şu bölge bunun olsun. Ee, şuraları vermeyeyim abi. Düklüklerini de alacağım bunların.
Buraları da başkasına vereyim. Çok güçlü olacak çünkü diğer türlü burada. Hah kardeşim, buralar senin. Şimdi geldik bu bölgeye. Buraları ayarladık mı? Zaten Kutsal Savaşı olduğu için bizim adamlar geçmiş olmalı buralara. Aynen öyle kardeşim. Yine buraya bir tane dahi stratejist bir şeyler falanlar filanlar bak. Dukak. Bu sefer burayı da Dukak'a verelim. Aynen baba. Nitra da senin. Artık siz de buralarda savaşırsınız. Ha, toprak moprak alırsınız diye düşünüyorum. Burayı da almış bulunduk. Bavyera var. Daha Bavyera var. Bavyera kralı var daha. Viyana'ya geldik mi ya? Nerede Viyana? Salzburg burada. Linz. Daha mı batısındaydı Viyana? Yok. Münih'e geldik orada. Viyana buralarda galiba. Graz. Viyana. Ulan kapılarına dayandık yine. <laughs> Ulan yine tam sınırda kalmışız bak. Viyana sınırı. Bavyera Krallığı'na ait orası da. Bakayım. Bu partta olmaz. Bu partta olmaz. Bir sonraki partta da Viyana kuşatması, Viyana seferi. Artık yavaş yavaş Avrupa'nın içlerine doğru giriyoruz. Bavyera'dan Viyana'yı alacağız. Sonra Bizans'ta zaten o zamana kadar ateşkesimiz falanımız biter. Bizans'tan bir daha bir dalar alırız şu bölgelere. Yunanistan bölgesini almak istiyorum. Sonra da bu bölgeyi alacağım. İki tane bölgesi kaldı sanırım krallık olarak. Ha, üç tane bölgesi. Hellas. Ama benim için Hellas ve Sırbistan önemli. Oraları almak istiyorum. Toprak bütünlüğü açısından. Oraları da aldıktan sonra şimdi Bavyera Krallığı'nı da istila edip Bizans'tan da oraları aldıktan sonra şu Sicilya'ya bir çıkartma yapmak istiyorum abi. İtalya'ya bir ayak basalım artık. Allah Allah Allah, bin üç yüz altı yılı. Evet sevgili YouTube. Ee, bu partın da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.